Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Muharrem İnce, neden bana ikinci şansı vermiyorsunuz? Değerli izleyenler, Alanya'da esnaf ziyaretinde bulunan Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, ben bir kere daha bir partiden Cumhurbaşkanı adayı oldum, kaybettim. Çıktım arkadaşlarımla yeni bir parti kurdum. Herkese ikinci, üçüncü, beşinci, on beşinci şansı veriyorsunuz da bana ikinci şansı niye vermiyorsunuz diye konuştu. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Antalya'nın Alanya ilçesinde esnafı ziyaret etti. İnce kendisinin daha önce bir teklifte bulunulduğunu anlatarak sözlerini şöyle sürdürdü. Arkadaşlar, ben bir seçim kaybettim. Mansur Yavaş bir seçim kaybetti. İkinci seçimi kaybetti. Üçüncü seçimde kazandı. Kılıçdaroğlu on beş seçim kaybetti. Akşener'in bu beşinci partisi. Ben bir kere bir partiden Cumhurbaşkanı adayı oldum, kaybettim. Çıktım arkadaşlarımla yeni bir parti kurdum. Herkese ikinci, üçüncü, beşinci, on beşinci şansı veriyorsunuz da bana ikinci şansı niye vermiyorsunuz? Niye bana bırak git diyorsunuz? Bunu söyleyince dedim ki altılı masaya, bak aday bulamayacaksınız. Sonunda bana gelirseniz aday olurum ama şartlarım var dedim. Bir, beni yarı yolda bırakmayacaksınız. İki, sandıkları boş bırakmayacaksınız. Geçen sefer olduğu gibi. on iki bin sandığı boş tutup saat dokuz buçukta sistemi çökertip sonra bana seçim gecesi neredeydin diye sormayacaksınız. Nerede olduğumu bilmiyor musunuz? Beraber değil miydik? Bunlar troller, bunlar bunlardan beslenenler. Beni aday yapmak istiyorsanız hazırım ama hazine size para verecek. Paraları harcayacaksınız ama paraları kasada tutmak yok. Geçen sefer kasada tuttunuz, ben bunları söyleyince kıyamet koptu. İnce daha sonra Manavgat ilçesine hareket etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.